Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün e, arılığımıza e, kontrole geldik. Epey zamandır yine çekemediğimiz kovanlarımız e, hepsi aşağı yukarı şu anda kattalar. E, bala çalışıyorlar. E, bal akımı da an itibariyle başlamış. E, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kovanların e, çerçeveler dolu ve peteklerin üstleri bembeyaz. Ee, güzel bir bal geliyor. Ee, Karaçalı'yla birlikte e, başlayan bal akımı e, karşıda gördüğünüz ıhlamur, kestane ormanları var böyle. E, hepsi bu bölgede zaten yakın olduğu için güzel bir bal akımı olacak inşallah. Ee, böyle bir kısa bir video çekeyim istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.